Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlere çok özel bir bilgi aktaracağım sevgili dostlarım. Maalesef ki hayat içerisinde bizi seven insanlar olduğu kadar bizden nefret eden insanlar da var. Ve bu bizden nefret eden, düşmanlık enerjisi besleyen insanlar eğer yüreği varsa karşımıza geçip bizimle mücadele ederler. Yoksa yüreği yoksa da böyle negatif şeylere kullanarak, evet negatif yollara başvurarak bizlere zarar verirler. Şimdi fiziken bir kavganız, bir mücadeleniz olsa orada hani kazanma ihtimaliniz çok yüksek. Ama sizin bilmediğiniz bir alem üzerinden sizinle savaşılması gerçekten dinimizce de zaten yasak olan bir şeydir. Allah öncelikle hepimizi bu tarz insanlardan ve bu tarz kötü enerjilerden korumasına niyet edelim. Mübarek Cuma günü yüzü hürmetine. Bu arada cumanız da mübarek olsun canlarım. Bu bilgilendirme videosu olarak sizinle paylaşacağım. Öncelikle üzerimizde büyü olup olmadığını nasıl anlayacağız? Bununla ilgili size bir bilgi aktaracağım sevgili dostlarım. Büyüler kontrolsüzdür. Yani hani bir ölçüsü yoktur. Şu oranda zarar vereyim ya da şu oranda iyileştireyim gibi bir ölçü oranı olmadığı için sevgili dostlarım. Şöyle söyleyeyim, hayatınızda, yaşam kalitenizde bir düşme varsa, sağlık problemleriniz varsa, bunalıma girdiyseniz, böyle etrafınızdaki insanlarla ani öfke patlamaları yaşıyorsanız, insanlardan kendinizi soyutladıysanız ya da insanlar sizden istemsiz olarak uzaklaşıyorsa kesinlikle üzerinize yapılmış negatif bir işlem olma ihtimali çok yüksektir sevgili dostlarım. Bunu anlamanın en güzel yolu da rahmani olarak size bir yöntem, bir şey paylaşacağım. Öncelikle bir bardak su almanızı rica ediyorum. Su ağzına kadar dolu olsun sevgili dostlarım. Şimdi bu suyu yarısına kadar içeceğiz. Sonra içerisine bir takım dualar okuyacağız. Ben sizinle beraber bunu yapacağım. İzninizle Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi canlarım, yarısına geldikten sonra içerisine bir Ayetel Kürsü, bir Felak, bir Nas sure okuyacağım. Sonra kendi nefesimle 3 kez içerisine üfleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok özür dilerim <laughs> canım. Şimdi bunu bu şekilde yapıyoruz canım. Eğer suyun tadında, yani ilk yarıya kadar içtiğinizde gayet normal. Sonra dualarımızı okuduktan sonra, bu arada ben mide ameliyatı olduğum için şu an bu su bana çok fazla geldi. Çok özür dilerim. Şimdi geri kalan suyu da duamızı okuduktan sonra rahmani olarak suyun tadında bir işte kötü bir kokma, acı bir tat ya da baharatlı bir tat geliyorsa ağzınıza, kesinlikle üzerinize yapılmış bir büyü, bir negatif işlem vardır canlarım. Bunu böylelikle evinizde kendiniz kontrol edebilirsiniz. Şayet bunların hani temizlenmesi anlamında bir baktınız böyle bir şeyden hayatınız tepetaklak gidiyor, hiçbir şey yolunda gitmiyor, işte evlenemiyorsunuz, paranızda blokajlarınız oluyor gibi gibi birçok etken de sayabiliriz canlarım. Dediğim gibi bu yöntemle üzerinizde büyü var mıdır yok mudur bunu anlayabilirsiniz. Ben bu büyülerin ki kendi danışanlarımla da bunu öneriyorum, Rahmani olarak temizlenmesinden yanayım. Yani büyüleri büyüyle bloke edebilirsiniz. Evet ama yani yine yani sizin başınızı ağrıtabilir. O yüzden bunu ben kesinlikle önermiyorum. Sadece rahmani olarak temizlik yapabilirsiniz ve bunlar da bir anda olmadığı için bir anda da temizliği olmaz. En az 41 gün, evet 41 günlük bir süreyle bu temizlik işlemi yapılır sevgili dostlarım. Bana gelen sevgili danışanlarım için çok uzun, derin, detaylı bir çalışma veriyorum. Çok teferruatlı. Şayet böyle bir şey üzerinizde varsa inandığınız, güvendiğiniz insanlardan destek almanızı tavsiye ederim canlarım. Allah gelmeden korusun. Ben şu an biliyorsunuz bana daha önce yapılmıştı. Ben kendi temizlediğim için su bu arada suyun tadında bir değişiklik olmadı. Ki her sabah namazına kalktığımda benimle hala uğraşıldığı için ben özel korumalarla tekrar kendilerine iade ediyorum. Şükürler olsun canlarım. Allah gerçekten mübarek günün yüzü hürmetine gelmeden korusun diyorum canlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Dediğim gibi hani dışarıdaki düşmanla mücadele edersiniz ama bu tarz negatif işlemlerle uğraşılan şeylerden Allah hepinizi korusun. Kalbinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler diyorum canlarım.